Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Meral Akşener'den Erdoğan'a açık destek geldi. İYİ Parti'den Erdoğan mesajı, AK Parti'den açıklama, değerli buluyoruz dediler. İYİ Parti Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu'yla Grup Başkan Vekili Erhan Usta, P K K Y P G destekçilerinin İsveç'teki provokasyonlarına tepki gösterip Erdoğan'a destek verdi. AK Parti'den İYİ Parti'nin mesajına ilişkin açıklama geldi. İYİ Parti Grup Başkanı Tatlıoğlu, dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye'de terör örgütü olarak kabul edilen yapıların bir başka ülkede organize olması ve bunların Türkiye'ye karşı eylem yapmasını son derece tehlikeli bulduklarını vurguladı. Terör örgütlerinin Avrupa ülkelerindeki eylemlerini kabul etmelerinin mümkün olmadığına işaret eden Tatlıoğlu, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a karşı yapılan bu eylemleri şiddetle kınıyoruz. Kim olursa olsun, kim yaparsa yapsın, Türkiye'deki siyasetçiye, devlet adamına karşı yapılan bu eylemlere karşıyız ve şiddetle kınıyoruz. Asla kabul etmiyoruz. Bunu sadece Cumhurbaşkanımıza karşı bir eylem olarak görmüyoruz. Türkiye ile birlikte anılan her aktör ve kimliğe karşı yapılan her türlü eylemi kabul etmemiz mümkün değildir diye konuştu. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Erhan Usta ise bu eylemi kabul etmelerinin asla mümkün olmadığını dile getirerek şu ifadeleri kullandı. Yapılan eylem ülkemizin Cumhurbaşkanına karşı şiddet içerikli, antidemokratik bir eylemdir. Bu tür eylemler bizim Türkiye'de hükümete karşı verdiğimiz demokrasi mücadelemizi gölgelemektedir. Bu eylemleri hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Çok net bir şekilde biliyoruz ki Avrupa ülkeleri maalesef P K K terör örgütüne doğrudan veya dolaylı olarak arka çıkmaktadır. Bunu kabul etmek mümkün değildir dedi. İYİ Parti Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu'yla Grup Başkan Vekili Erhan Usta'nın mesajıyla ilgili AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten açıklama geldi. İYİ Parti'nin tavrını değerli bulduklarını belirten Çelik, İsveç'te terör yandaşlarının Cumhurbaşkanı'na ve Türkiye Cumhuriyeti'ne dönük saldırısı karşısında İYİ Parti yöneticileri tarafından ortaya koyulan tavrı değerli buluyoruz. Cumhurbaşkanımıza ve Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılan saldırı karşısında siyasi partilerin teröre karşı güçlü dayanışma göstermesi tüm dünyaya verilen bir mesajdır. Sağlık sorunu yaşayan İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz dedi.